Almanya'da iş mi arıyorsunuz? Artık buna son verin. İşte size iş buldum abi. Şuraya mail atın. Burası market. Edeka. <laughs> İş arıyorsanız başvurun abi. Size yolu gösteriyorum abi. Ona göre. Size marketi çok göstermeyeceğim ama hafiften içini göstereyim. Şunlar bir kısmı domuz etleri. Tavuk eti karışık. İşte böyle salamlar, sosisler vesaire var. Şu yumurtalara bakalım. Şunlar 2.93 euro yani. Şunlar 4,5 euro. Yani şu biyo olursa biyolojik galiba, daha organik olduğu için daha pahalı oluyor aslında. Carpaccio'dan alacağım da midem bozar diye almıyorum. Şurada sucuk da var gördüğünüz. Et fiyatlarına bakalım. Şunlar 4.99, 5 euro et. Tavuk bunlar. Şunlar etler 20 euro. Steakler. Şunlar domuz eti daha ucuz oluyor. Şu kıymalar ucuzmuş, yarım kilosu 4 euro falan. Burası da et kısmı. Şöyle bazılarının tadına da bakabiliyorsunuz. Peynirler zaten çeşit çeşit beni benden alıyor. Şu salata falan güzel ama içinde bayağı mayonez falan var yani, yağlı bayağı. Başka şeyler de koyuyorlar tabii. Şu salataların çeşitleri o kadar çok ki yani karar veremiyorum. Bayağı bayağı güzeller yani tatları. Şöyle bir vodka görmemiştim hayatımda. Sanırım 3 litrelik bir vodka. Yanında da bardak falan hediye ediyor. Zaten burada kahve olmazsa olmaz. Kahve çeşitleri görüyorsunuz yani. <laughs> Çay çeşitleri falan. Ucu bucağı yok. Çikolata falan zaten güzel. Şunlar İsveç çikolatası. Danimarka videolarında vardı. Bir de şunlar işte en uygun çikolatalar. 1.29 fındıklı mındıklı. Şu hatta 89 cent. Avusturya'dan daha ucuz. Orada 99 cent. Şunlar vejeteryan galiba. Salam gibi. Ama vejeteryan diyebiliyorum. Sonradan falan yapıyorlar. Yani burada peynir manyağı olursunuz ya. Ben peynir manyağı olduğu için size haber onları <laughs> gösteriyorum. Şunlar Norveç peyniri herhalde. Yani çeşit bol yani, Fransız, İtalyan. Bol bol peynir yersiniz abi burada seviyorsanız. Bakalım. Bir de şöyle tatlar falan oluyor. Onlar da güzel oluyor. Şöyle. Şunlar mesela sütlaç gibi çikolatalı, muzlu, vanilyalı vesaire. Öyle çeşitleri var yani. Almanya'da tabi bira fiyatlarını göstermeyen olmaz. Görüyorsunuz 4.89, 5 euro civarında. Şunlar 1.49. Bunlar biraz daha pahalı biralar herhalde. Şunlar 1 euro.
Yani şunlar mesela daha ucuzlamaya başladı, biraz daha düşmeye başladı. Şu hatta limonlu 49 cent yani. 2,5 alkol var içinde. Şunlar süper ya. Fıçıda. Şunlar mesela 79 cent. Şöyle çeşit çeşit. İstediğiniz kadar var. Şunu tam anlayamadım ama yani 1 litresi 90 sente falan geliyor. Şişesini de geri verebiliyorsunuz galiba. Depozitolu oluyor. Oradan da biraz para geri alabiliyorsunuz diye biliyorum. Ama hangi şişeler bilmiyorum yani onları. Bakalım Almanya'da mesela ne kadar geçinebileceğiz. Diyelim ki yarım kilo makarna aldık. 0,79 cent. Fiyatlar artıyor. 99 sente falan da var. Çeşit çeşit. 79 cent. Attık baba. Onu hafızaya. İsterseniz ekmek de alabilirsiniz. Mesela yarım kilosu 1 euro 19 sente falan var. Fiyatlar değişiyor. Kalitesine göre, içeriğine göre. Burada 1 euroya balıklar var. Mesela bu da 0,99 cent. 200 gram. Bir tane de balık aldınız diyelim. 1 euro 2 euro etti diyelim. Yine 79 sente de yulaf aldınız dedim. Bunu da kahvaltıda yediniz. Yani 1 euro, 2 euro, 3 euroya hayatta kalabiliyorsunuz yani. Protein ve karbonhidrat alarak. İsterseniz de üstüne çikolata alın. 75 cent. Onu yine tekrardan göstereyim. Burada farklı şekerlemeler falan da var. Yani gördüğünüz gibi aslında bu yiyecekleri pişirmek için tabii bir de tüp lazım. Tüp olanı falan onları katmadım ama yani toplamda 3 euroya falan geçinebiliyorsunuz. Ben tüp falan Türkiye'den almıştım. Türkiye'den getirmiştim. 3 Euro'dan düşük bir maliyette hayatta kalabiliyorsunuz yani. Tabii ben bunları her gün yiyor muyum? Hayır, ben de her gün yemiyorum tabii ki. Farklı farklı şeyler alıyorum. Hatta size de göstereyim, kenara koydum. Mesela ekmek aldım. İşte avokado aldım. Yani canım bir şey çekince alıyorum, yiyorum yani. Ama hani düşük bütçeli gezmek isterseniz gezebiliyor musunuz abi? Hala 2023'te bile, Ağustos ayındayız şu an. 2023'te bile düşük bütçeyle gezebiliyorsunuz. Eğer tabii ki bu şartlara katlanırsanız yani. <laughs> Orası da size kalmış, sizin tercihiniz. Hani lüks lokantalarda yiyip işte yerinize kalmak mı, yoksa düşük bütçelerle, düşük yemeklerle, hani temel besinler alarak gezmek mi istersiniz? O size kalmış. Ben şimdilik biraz gezmek istiyorum. <laughs> O yüzden de böyle hem düşük bütçeli bazen de istediğim şeyleri alıp böyle karma bir şekilde gidiyoruz baba. Durumlar bu şekilde Berlin'de. Yani tabii burada çalışsanız, buradaki maaşla alsanız daha daha çok şeye gücünüz yeter yani. Kadınları da unutmuyoruz. Onlar için de <laughs> şampuanları falan gösterelim. Hani yapabileceğim, elimden gelen bu yani.
Onlara da haksızlık etmeyelim. Gerçi burada şampuanlar var. Şu kremler var, belki fiyatları falan ilginizi çekerse. Şunlar ne işe yarıyor bilmiyorum ama şu yüz yıkama jelleri falan sanırım. Bunlar. İşte deodorantlar vesaire var. Rolonlar. Hem fiyatlarını göstermiş olayım. Hem de çeşitleri göstermiş olayım. Şu Sensodyne'ler Türkiye'de daha uygun gibi sanki. Yanlış bilmiyorsam. Bunlar da bebek mamaları çeşit çeşit. Bunlardan hangisi iyi aslında bilmiyorum. Şunu gördüm birkaç yerde. Annem Nivea kullanıyor. O yüzden mesela Almanya'dan gelirsem illaki ona bir Nivea krem alıyorum. Bunlar da böyle. Bunlar saçlar için galiba. Şu Taft Türkiye'de de var galiba. Schwarzkopf'un. Ama Türkiye'deki fiyatlardan bilgim yok. Türkiye'de mi uygun yoksa burada mı uygun? Siz fiyatları biliyorsanız alta yorum olarak yazabilirsiniz. Siz buradan ne almak isterdiniz? Gösterdiğim içerikler arasında. Şu şekerden Slovenya'da mı Slovakya'da mı vardı? Orada bakmıştım tadına. Çeşit çeşit şeyler var. Şu Haribo'larla ilgili şöyle bir ilginç detay vereceğim size. Bir tane vatandaş Haribo'yu arıyor. Türkiye'den arıyor. Ama Almanya'ya arıyor. Çünkü Almancı vatandaşımız olduğu için. Almanya'ya arıyor. Diyor ki bu Haribo'ların içinde domuz jelatini var mı diyor. Kadın da Almanca diyor ki evet var diyor. Çünkü Almanya'da üretilenlerin içinde domuz jelatini varmış diyebiliyorum yanlış bilmiyorsam. Ondan sonra bir şey yayılıyor ve diyorlar ki Haribo'da domuz jelatini var diyorlar. Çünkü bundan dolayı. Tamam var ama bu Almanya'da satılanların içinde domuz jelatini var kardeşim. <laughs> Yani Türkiye'deki satanlara helal yolla yapıyorlarmış. Yani inek jelatini yapıyorlar, jelatinden yapıyorlarmış. O yüzden haram olmuyor yani. Türkiye'deki ürünleri helal yani diyebiliyorum. Yanlış bilmiyorsam. Şimdi ben de marka elçisi değilim ama sadece kısa bir bilgi vermek istedim. Böyle bir şey. Şu tofilere bakın ya. Yolda tıkadık. Çanta bizim bayağı büyük olduğu için. Şu zaten Almanya'da sosisler çok meşhur. Şöyle bile satıyorlar. Şöyle çeşitlerini göstereyim size. Bockwurst. Bok sosisi. <laughs> Bok ne demek onu bilmiyorum ama. Bakalım şurada çeşit çeşit. Ya istemediğiniz kadar çeşit var yani. Yani mesela bu susam yağı sanırım. Bu limon yağı falan. Ceviz yağı. Böyle küçük küçük de satıyorlar. O yüzden de iyi oluyor yani. Hardallar falan severiz yani. Şunlar da mayonez sanırım. Mayonez mi hardal mı? Şöyle şeylerin içine satıyorlar.
Ama ketçapların falan tadı gerçekten domates tadı falan alıyorsunuz yani. Çünkü daha çok domates kullanıyorlar. Gerçek domatesden. Vay, Hollandaise sos bile hazır böyle. Pişir baba. Şuna soslar güzel yani. Marka yağları. Şunları Carapelli. Bunları Danimarka'da bile görmüştüm. Yani adamlar zeytinyağını o kadar demek ki İtalyan meşhur olmuş ki buraya kadar bile satıyorlar yani. Hani bizde de o kadar zeytinlikleri var. Zeytinyağlarımız iyi ama aslında işte bizim böyle yerlere satmamız lazım yani. Ki para kazanalım. Şunlar da bazı Asya yemeklerine falan güzel oluyor. İlginizi çekerse. Vay, sake bile var ya. Süper. Şu mochiler falan Kore'de falan meşhur galiba. Şu kimchi falan var. Turşu diyebiliyorum. Turşu gibi tarzı bir şey. Çeşitlilik olması güzel yani. Bunlar da balsamico. <laughs> Balsamik sirkeler. Fiyatları da göstereyim. Şu yağın 1 litre ayçiçek yağı 1,79 euro. Şu an bitmiş sanırım. Yani market böyle aslında. Size çok da gösterip sıkmak istemiyorum. Şöyle mercimekler falan. <laughs> Sevdiğim için. Onlara göstereyim. Böyle salça falan. Onları Türk marketlerinden falan bulursunuz zaten. Burada böyle soslar oluyor. Şu mesela pizza sosu. Onları kullanıyorlar geldi. Vay, pesto da varmış. Pesto sosu. Şunlar da ekmek fiyatları. Yani 1,79 euro falan. Mesela şunlar 1 kiloluk ekmekler. 150 gramlık ekmekler. Bagetler falan. Şöyle buraya has işte pretzeller var. 49 cent. Çok da bir şey yok. Waffle falan var. Donutlar var. Bu tarz şeyler var geldi. Zeytin falan bazen pahalı oluyor yurt dışında. Mesela bu 250 gramı 1,49 euro falan. Ya tabii kalitesine göre, fiyatına göre değişiyor ama bizim bildiğimiz tuzlu zeytin gibi olmuyor bazıları. Dikkat edin ona. Şurada da dry age, yani kurutulmuş etler var. Satıyorlar. Yani zaten ördek falan bol var. Hatta tavşan falan da vardı. Ben Heidelberg'de görmüştüm. Burada var mı bilmiyorum da. Yani her şeyin görüyorsunuz, karidesler, mardesler. Fiyatlarını da çekeyim size. İstediğiniz her şeyi bulabiliyorsunuz yani. Çeşit bol yani o yüzden. Şöyle hazır yemekler de var. Direkt ısıtıp yiyebiliyorsunuz. Şunlar tam olarak ne bunları bilmiyorum. Ha, su bezi, su çorba mı artık?
Şunlar domuzlu falan. Direkt ısıtıp yiyorsunuz herhalde. Şunları falan aldım. 6 euro falan tuttu. Şu tavuk, çikolata bademli. Şu yengeç salatası. Karides salatası galiba. Bir avokado aldım, bir de ekmek aldım. Gördüğünüz gibi hepsi 6 euro 21 cent tuttu. Yani elimde bozuklar vardı. Ne çalarak kazandığım bozukluklar. Onları da verdim. Onlar düştü. Üstünde kredi kartıyla ödedim. Yani bozuk paranız varsa verin gitsin yani, kurtulun. Böyle bir makine var. Burada bozukluklarınızı atıyorsunuz galiba. Onunla alışveriş yapıyorsunuz. Yanlış anlamadıysam. Yani ben öyle anladım. Şöyle gösteriyor zaten. Burada Ukraynalılar bayağı destekliyorlar. Zaten Ukrayna için yazmışlar böyle. Şu ağacı dikmişler. Buraya domates biber ekmişler. <laughs> Ne için ekmişler anlamadım burada. Bunlar da mı? Bakayım. Yani domates biber falan yazmışlar. Yani bu proje dahilinde yapılmış. Bölümün sonuna kadar izlediğiniz için çok sağ olun kardeşlerim. Devam etmek isterseniz çıkan bölümlerden birine tıklayabilirsiniz. Destek olmak için mutlaka ama mutlaka abone olmayı unutmayın. Güncel olarak takip etmek için de Instagram veya diğer sosyal medya hesaplarımdan ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet, kendinize mukayyet olun.